Hiç merak etmeyin Tahir Bey. Bu işi en güvenilir, en tutarlı adamım Mazhar Bey'e veriyorum.
Mazhar Bey'i gözüm tuttu. İnanıyorum ki bizim ürünün tanıtımını en iyi Mazhar Bey yapacaktır. Keşke bizim reklam filminde de Mazhar Bey oynasa.
Aman estağfurullah, <laughs> daha neler efendim.
Yo yo, öyle demeyin Mazhar Bey. Artist gibisiniz vallahi.
Yok yok yok. Ben bu işin ucunu öyle kolay kolay bırakmayacağım. Patronu Önder Bey'le konuşacağım. Önder Bey makul adamdır.
Evet anne, belki Önder Bey'le konuşursak Mazhar ablamı eski haline dönmesi için ikna edebilir.
Ablasıymış laf. Yani hey Allah'ım, hey Allah'ım, ben ne yaptım da bugünleri görüyorum acaba? Yani artık Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı da örnek gösteremeyeceğim. Aman keşke doğurmasaymışım. Zaten doktor 6 aylıkken aldır demişti de ben kabul etmemiştim.
Belki hala geç değildir anne.
Sus, salak salak konuşma. Yani bazen benim kızım olduğundan şüphe ediyorum vallahi. Baban seni cami avlusunda mı buldu nedir?
Reklamla ilgili detayları sizin masanızda görüşelim Mazhar Bey. Önder Bey'i daha fazla meşgul etmeyelim.
Aman efendim ne meşguliyeti, rica ederim Tahir Bey.
Size daha önceki çalışmalarımızdan örnekler göstereyim.
Görmek isterim efendim.
Oradan değil, oradan değil. Tahir Bey, düz gidiyorsunuz efendim, düz. Heh, düz, sağda ileride kapı var. Evet, orası.
Özür dilerim efendim.
Diledin işte, gidebilirsin, güle güle.
Sadece özür dilemek için gelmemiştim efendim.
İyi tamam, ne dileyeceksen dile ve çabuk git.
Peki efendim. Siz haber verin demiştiniz ya. Ben de haber vermeye geldim Mazhar Bey. Anneniz geliyor efendim.
Ne? Annem mi geliyor? Eyvah! İzninizle benim hemen kaybolmam. Bir yere gitmem gerekiyor. Eyvah, eyvah. Bu kılıkta annemlere yakalanamam, mahvolurum. Annem bana 10.000 tane gelin adayı bulur beni böyle görürse. Hemen kadın olmam lazım. Kadın olmam lazım. Ruhsar, Ruhsar neredesin? Ruhsar beni duyuyorsan lütfen hemen gel.
Geldim geldim.
Ruhum bir tane neredesin ya?
Saatlerdir bir damla yağmur arıyorum. Allah'tan Gobi çölüne yağmur bombası attılar da onunla gelebildim.
Sen bırak şimdi bombayı. Bombanın büyüğü buraya gelmek üzere. Annemler geliyor.
Yoksa seni erkek olarak gördüler mi?
Hayır, görmediler ama elini çabuk tutmazsan görecekler. Hadi hemen beni kadın yap hadi. Dur! Kadın olmadan önce seni son bir kez öpmek istiyorum.
Mazhar Bey aceleyle çıkmıştı. Herhalde gelir değil mi?
Gelir gelir. <laughs> Aceleyle çıktıysa mutlaka gelir.
Mutlaka acele bir işi çıkmıştır. Onu halledip hemen gelecektir.
Allah Allah! Allah Allah! İşte geldim dünya güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Evet, size önceki çalışmalarımdan örnekler gösterecektim değil mi Tahir Beyciğim? Alo, buradayım, burada. Ha.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. İstiyorsan dosyalardan taç yapayım saçlarına, al kalbimi. Bak bakalım görebilecek misin dünya güzeli. Çocuklar.
Mazhar ne yapmaya çalışıyor sizce böyle?
Bilmez misiniz Mazhar amcanın müşteriyi etkilemek için yapmayacağı hiçbir şey yoktur. Herhalde müşteriyi zayıf noktasından yakaladı.
Tabii tabii, yani kesinlikle öyle.
Naş naş, hadi naş, ay.
Mazhar abla olsaydı.
Ne yapıyorsun oğlum, artık Mazhar abla diyeceksin ona.
Dünya arkadaşlarım ve dünya beyefendisi. Buradayım ayol. Şu anda içinde bulunduğumuz durumdan dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Daha sonra açıklama yapacağım. Sonra...
Selam, ben geldim.
Hoş geldin canım.
Efendim?
Size demedim. Aa, bu kayol Allah Allah.
Açıklamanıza gerek yok. Ben Avrupa'da iş temasları olan bir insanım. Çok bulundum oralarda. Bunu büyütmemek gerekir. Ben alışkınım.
Anlayışınız için çok teşekkür ederim dünya beyefendisi.
Rica ederim Mazhar Hanım.
Mazhar Hanım'a? Bunun ardında bir art niyet yoksa ben de Arap ruhu olayım.
Eğer bu akşam benimle bir akşam yemeği yerseniz bu işi enine boyuna konuşuruz.
Canlı telefon bağlantıları da alın bari. <laughs> Ya Mazhar, ben sana demedim mi? Önce yemek, sonra bar, sonra da vallahi bu adamın niyeti çok kötü.
Bakın durum bildiğiniz gibi değil. Ben size açıklayayım. Ben aslında kadın falan...
Dikkat! Hop!
Oo, Menkoş'la Firdoş geldiler. Sevgilim, şenlik başlıyor.
Mazhar ablayı mı görmeye geldiniz?
Çekil bakayım önümden. Meraklı zibidi sen de. Mazhar. Oğlum kızım bak. Yol yakınken gel eski haline geri dön. Ha?
Yolun yakınlığı uzaklığı mı kalmış Menkıbe Hanım? Mazharcığım tercihini çoktan yaptı. O artık küçük bir hanımefendi.
Anne, lütfen böyle yapma. Her şeyi daha da zorlaştırıyorsun. Ben halimden memnunum. Anne.
Müfit Bey, inşallah siz abimin bu durumundan etkilenmemişsinizdir.
Nasıl yani?
Yani siz de onun gibi kadın olmak istemiyorsunuzdur umarım.
Tabii ki hayır.
Of Allah'ım Allah'ım şükürler olsun.
Mazharcığım, gel istersen bütün bunları unutalım. Her şeyi yeni baştan başlayalım minik kuşum. Ha? Öyle değil mi beyefendi?
Yo, bu hali çok güzel bence.
Anne, neden anlamak istemiyorsun? Ben ait olduğum ruhu buldum. Artık buyum, değişemem.
Değişemez.
Heh.
Bence de daha fazla üzerine gitmeseniz iyi olur Menkıbe Hanım teyze.
Sen öyle varoya karışma bakayım. Bodur. Ay, aslan gibi oğlumu el birliğiyle ne hale getirmişler. Ay delireceğim ayol.
Nerede o günler? Ah bir delirsen sana Avrupa'dan en pahalı deli gömleklerini alırım vallahi.
Anne, daha fazla komik duruma düşmemek için gidin isterseniz.
Ya, demek biricik anacığınla sevgili kız kardeşini kovuyorsun.
Ya.
Peki Mazhar, öyle olsun. Gidiyorum. Çekil şuradan Bodur. Yürü, yürü konuşma yürü. Yalnız senin gibi bir evladım olduğu için ne büyük bir utanç duyduğumu buradaki herkesin bilmesini istiyorum. O kadar. Hayır! Salak sen aç da. Tövbe tövbe tövbe. Yürü bakayım yürü.
Ne anlayışsız anneniz varmış.
Ya neler çekiyorum bir bilseniz Aynalı Tahir Bey.
Ya ben ya ben.
Halbuki ben sizi bu hayattan çekip kurtarabilirim. Siz daha iyi bir hayata layıksınız. Siz sultanlar gibi bolluk ve para içinde yaşamalısınız.
Aa, nasıl yani?
Evimin kadını olursun diyor işte adam. Daha ne istiyorsun?
Bunu akşamki yemekte rahat rahat konuşalım isterseniz.
Aha, çok naziksiniz ama teşekkür ederim. Şahsen kabul edemeyeceğim. Ters gelir.
Git kız git, değişiklik olur işte.
Ama fazla naz aşık usandırır Mazhar Hanım. Eğer benimle bir yemek yerseniz kaybedeceğiniz zamanınızdan başka bir şey olmayacak.
Allah muhafaza, yalnız zamanımı kaybedeceğimi bilsem neyse. Hadi hadi.
Evet Mazhar'cığım, bence de zamandan daha önemli şeyler de kaybedebilirsin hayatım. Bana bak, istersen şuna hemen bir ders vereyim.
Ver, evet.
Ha, evet diyeceğinizi biliyordum.
Ayol sana değil mi?
Evet Zampara Bey, benim bildiğim zamparalar yaya olmazlar. Altlarında gezdikleri arabaları olur. Aynen şöyle.
Ha, bir dakika, ne olur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allah! Dünya uçuşu. Ayol motorize birlik, motorize Allah Allah!
Ne oluyor be?
Evet, gezintimiz bitti. Şimdi de erotik Tahir Show başlıyor. Aa, adam da pek sabırsızmış ayol. Verilmiş sadaka varmış kocacığım. Bu adam resmen sapık.
Elveda, elveda Mazhar Hanım, elveda.
Güle güle Aynalı Tahir. Allah Allah, güle güle. Ruhum sana minnettarım. Vallahi sen olmasan ben ne yaparım, ne yaparım? Geçen gün kendime dedim ki yahu Mazhar, bu ruhsar olmasa sen ne yaparsın?
Mazhar, oğlum bu ne hal böyle?
Önder Bey, kampanyadaki yeni ürünü tanıtmak için böyle şey ettim. Ürün kadınlarla ilgili. Yemin ederim başka bir niyeti yok.
Yok canım. Yeni ürün neydi Müfit?
Araba lastiği.
Senden açıklama istemiyorum. Hemen eski haline gel ve çalışmana devam et.
Ben de öyle yapacağım dünya Önder Bey. Ama yemin ederim çok önemli bir nedeni vardı bunun.
Değiş bacım, değiş. Derhal değiş. Hadi siz de işinize bakın bakayım. Kimsenin cinsel kimliğiyle yaşamasına karşı değilim. Ama bu ajansta değil. Anlaşıldı mı?
Ruhsarcığım bir zahmet tuvalete gidelim de beni eski halime döndür hadi. Ay, ay gideyim buradan böyle. Hayır. Şıllık. Gel Ruhsar gel Ruhsar, Ruhsar. Eyvah, yağmur kesildi, bu kız yine gitti. Ay be, biz yine kaldık böyle. Ya Ruhsar sen gelmezsen ben nasıl giderim eve böyle? Neredesin ayol? Allah Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet Hayal gerçek yan yana, ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El.